Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim. Bir Kur'an-ı İklimi programında yine birlikteyiz ve Maide suresi üzerinde sohbet ediyoruz. Bu sureye başlarken bir giriş yapmıştık ve hatırlarsanız demiştik ki bu sure Kur'an-ı Azimüşşan'ın en son inen büyük surelerindendir. Ve Allah-u Teala özellikle Hristiyan alemine, ehli kitaba hitap etmektedir. Ve tabir caizse eğer Kur'an'ı, İslam'ı, Hazreti Peygamber'i şöyle bir dozere, bir kepçeye, bir graydere benzetecek olursak ağzı Avrupa'ya çevrili. Özellikle ağzı yönü Avrupa'ya çevrili demiştik. Çünkü bu dünyada şu anda 2,5 milyar Hristiyan yaşıyor. Tam Hristiyan olmasalar bile Hristiyan kökenli 2,5 milyar insan var ve dünyada en büyük nüfusa sahip bir din demiştik. Ve Allah-u Teala herhalde bunlara özel olarak bir şey söylüyor demiştik ve onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı Allah-u Teala o tarafa yönlendirmişti. Kur'an o tarafa yönlendirmişti demiştik. Bu konuda sohbet etmiştik. Şimdi somut ayeti kerimelere geldik artık. Doğrudan doğruya ya ehlel kitap diye hitap eden ayeti kerimelere geldik. Zaten deminden beri veya surenin başından beri konu hep o. Ama tekrar dediğim gibi özel ayeti kerimelere geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ehlel kitabi. Ey kitap ehli. Kad caekum rasuluna. Andolsun ki kesinlikle size Resulümüz geldi. Yübeyyini lekum kesiran. Size her şeyi açıklıyor. Özellikle sizin gizlediğiniz şeyleri açıklıyor. Yübeyyinu lekum kesiran mimma kuntum tuhfûne minel kitab. Kitaptan gizlediğiniz nice şeyleri size açıklıyor ve bir kısmını da bildiği halde affediyor. Yani sizi suçlu duruma, suçüstü kuyuya yakalamak için değil, nicelerini de geçiyor. Yani bilmediğinden zannetmeyin ha. O her şeyi biliyor. Biz hep bildirdik ona. Buyuruyor. Kad ca'ekum minallahi nurun ve kitabun mübin.
Yani şunu biliniz ki gerçekten Allahu Teala'dan size bir nur gelmiştir. Kad ca'ekum minallahi nurun ve kitabun mübin. Ve apaçık bir kitap gelmiştir. Bir din, bir Rasul, apaçık bir kitap gelmiştir. Yani bunu görün, bunu bilin, bakın. Yani sizi ne yapıyor? Sizin kitabınızdan nice şeyleri, sizin gizlediklerinizi size haber veriyor. Yehdi bihillahu men itteba'a rızvane sübülesselam. Allah işte bu nuruyla, bu kitabıyla, bu peygamberiyle ne yapıyor? Yani dilediğini bu şekilde yehdi bihillahu men itteba'a rızvane. Yani Allah'ın rızasına uyanları böyle alıp götürüyor. Nereye? Sübülü selame, selamet yollarına eriştiriyor. Evet, sübülü selame. Sübülü Selam diye de bir kitap var. Onu da şey yapalım. İbn Hacer rahmetullahi aleyh bu kelimeyi ne kadar hoşuna gittiyse kitabının adını Sübülü Selam, ahkam hadislerini açıkladığı, şerh ettiği kitabın adını koymuştur. Güzel bir. Hatta tercümede edilmiştir. Selamet yolları diye. Yani onu da görmenizi, okumanızı tavsiye ederim. 4 cilt halinde genişletilmiş, tercüme edilmiş ahkam ayetlerini, ahkam hadislerini özür dilerim, ahkam hadislerini açıklayan bir kitap. Sübülüsselam. İşte yehdi bihillah. Allah o Resulüyle, o kitabıyla, o peygamberiyle, yani kendisine uyanları, o peygambere uyanları alıp Sübülüsselama, selamet yollarına eriştirecektir. Ve yuhricuhum minez zulümati ilen nur, ve içinde yüzdüğümüz karanlıklardan nura çıkaracaktır. Bir izniyle bunu böyle yapacaktır. Ve yehdihim ila sıratın müstakim, ve sırat-ı müstakime iletecektir. Onun için gönderdik bu Resulü. Ona gelin ne olur. Tabi ol. Uyun. Ona uymaktan başka ey duyanlar, ey işitenler, Muhammed Aleyhisselam'a uymaktan başka, onunla birlikte gönderilen o nura, o kitaba inanmaktan, iman etmekten, sarılmaktan başka bir çıkar yolunuz yoktur. Bunu biliniz buyuruyor Allahu Teala ve devam ediyor. Bir ayet-i kerime, çokça duyduğunuz bir ayet-i kerime. Niye? Maide suresinde 3 defa tekrar ediliyor başı. Başı şöyle başlayan 3 tane ayet var. Yani birincisi bu 17. ayet, ondan sonra 72, 73'te aynen böyle başlıyor. Nedir? Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ Meryem. Celalim hakkı için yemin olsun ki Meryem oğlu İsa Allah'tır diyenler var ya, yemin ederim ki onlar kafir olmuşlardır.
Yani siz kendinizi yani güya bir peygambere, bir Hazreti İsa'ya tutunduğunuzu zannediyorsunuz ama eğer böyle inanıyorsanız, onu bir Allah'ın Resulü olarak değil de haşa Allah'ın oğlu, Allah'ın kendisi, haşa Tanrı'nın bir parçası gibi böyle kafanızda bir şey böyle inanıyorsanız yemin ediyorum ki legade keferellezine, andolsun ki kafir olmuşlardır. Celalim hakkı için yani kafir olmuşlardır onlar. Kim? Meryem oğlu İsa Allah'tır diyenler, Tanrı'dır diyenler, Allah'ın oğludur diyenler. Zaten Allah'ın oğlu dedikleri zaman aynı yere varıyor. O da ayrı bir olay. Evet. Kul de ki femen yemliku minallahi şey'en in erade en yuhlikel mesih ibne Meryem'e ve ummeha ve men fil ardı cemiyen. Yani de ki diyor. Eğer Allah Meryem oğlu İsa'yı, annesini ve şu yeryüzünde ne kadar kim varsa hepsini yani helak etse kim ne yapabilir? Söyleyin. Kim ne yapabilir? Kim ne yapabilir? Yani var mı gücü? Yani kurtaracak biri var mı? Yani Hazreti Meryem'i, Hazreti İsa'yı ve yani dünyadaki herkesi Allahu Teala öldürecektir, helak edecektir, helak ediyor. Var mı? Engel olacak biri var mı? Kim imiş o engel olacak? Kul femen yemliku. Kim? Kim malik olacak buna söyleyin buyuruyor Allahu Teala. Velillahi mülkü's semavati vel ard. İyi biliniz ki yerlerin ve göklerin melekutu Allah'a aittir. Yerlerin, göklerin mülkü, melekutu, hakimiyeti, egemenliği nedir? Allahu Teala'ya aittir. Ve ma beynehuma, yerler, gökler ve o ikisi arasında olan ne varsa hepsinin hakimiyeti, mülkü, melekûtü mülkiyeti, her şeysi Allahu Teala'ya aittir. Yahluku ma yeşâ. O dilediğini yaratır. Dilediğini dilediği gibi, dilediği şekilde yaratır. Yok eder, yaratır. İstediği şekilde yaratır. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Vallahi o Allah var ya, her şeye kadirdir. Her şeye gücü yeter. Her şeye kadir olan bir Allah mı? Yoksa yani yiyip içen, yemediği içmediği takdirde ölen ki ileride gelecek. Kânâ ye'kulâni ta'am. Yani onlar diyor yer içeride diyor. Yani siz nasıl oluyor da yani Meryem'e, İsa'ya Tanrı diyorsunuz? Ya Allah'tan korkun. Onlar yiyip içiyorlardı. Yiyip içmeyen bir insan ölür ya, öyle değil mi? Vermeyin biraz. Hadi diyelim ki biri bir gün sabreder, biri iki gün ama ölür. Aciz. Ondan daha da şeysi yeri gelince konuşacağız muhteremler. Yiyip içiyorsa bir insan, özür dilerim, tuvalet yapacak.
Onu dışarı çıkaracak. Ya böyle bir şey ilah olur mu ya? Olabilir mi? Allah'tan korkun. Tuvalete giden bir yani mahluk, bir yaratık, bir canlı, yiyip içen ve tuvalete giden ve yemediği, içmediği takdirde veya yediğini içtiğini dışarı çıkartmadığı takdirde ölecek olan birisine Allah'tan korkmadan siz nasıl ilah diyorsunuz? Evet, bu ayet-i kerimeler daha üzerinde çokça konuşulabilir ama yani siz de düşündüğünüzde çok şey çıkarabilirsiniz. Bu kadar yeter. Böyle birine nasıl siz Allah diyorsunuz, ilah diyorsunuz. Onun için celalim hakkı için böyle söyleyenler kafir olmuşlardır, küfretmişlerdir buyuruyor. Devam ediyor. Nasıl devam ediyor? Başka, sadece onu demiyorlar. Yani bu ehli kitabın yani suçu sadece bu da değil. Devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve gâletil yehudu ve nasara nahnu ebnâullahi ve ahibbaih. Dediler ki biz Allah'ın oğullarıyız. Allah'ın sevgilileriyiz dedi. Kim? Ve gâletil yehudu ve nasara. Yahudiler ve Nasraniler, Hristiyanlar öyle dediler. Biz Allah'ın oğullarıyız ve Allah'ın sevgilileriyiz dediler. Buyurun. Nereden? Kendilerini öyle görüyorlar. Yani bir kısmı işte hep kendi soylarından geliyor ya bütün peygamberler. Onlardan da öyle. Hele hele işte birileri Allah'ın gönderdiği peygamberi o noktaya çıkarıyorlar. Haşa Allah'ın oğlu diyorlar. Bu arada kendileri de bir yere gelmiş oluyor. Seçkin kul oluyorlar. Şey yapıyorlar. Allahu Teala onlara bu şekilde hitap ediyor. Ve onlara yine diyor. Kul felime yuazzibukum bizunubikum. Ya peki öyle de Allah'ın haşa oğullarısınız da Allah'ın sevgililerisiniz de Allah size niye azap ediyor ki? Epeyce Allah'ın azabına uğruyorsunuz. Kıyamette dünyada bile nedir? Yani epeyce Allah'ın azabına, belasına uğradınız. Esir edildiniz, bilmem ne oldu yani düşünebiliyor musun? Roma'nın esaretine girdiniz, daha önce Babil'in esaretine girdiniz, yani Buhtun, Nasır'ın falan kılıçtan geçirildiniz defalarca. Bu nasıl Allah'ın oğlu olmak haşa, Allah'ın sevgilileri olmak? Böyle şey mi olur diyor. O nedir? Bel entüm beşerun mimmen halak. Siz aynen Allah'ın yarattığı öteki beşer, ölümlü, beşer demek zaten ölümlü demek. Ölümlü bir beşersiniz siz. Yani nedir?
Yagfiru limen yeşâ'u ve yuazzibu men yeşâ. Allah onlardan, yani beşerden dilediğini affeder, dilediğini azap eder. Siz onlardan birisiniz. Yani bırakın böyle haşa seçkinidik, şöyleydik, Allah'ın sevgilileriydik, Allah'ın oğullarıydık diye sapıklıkları bırakın buyuruyor Allahu Teala. Yani sadece Hz. İsa'yı abartma değil ha. Kendilerini de böyle abartıyorlar. Kendilerini de bu şekilde abartıyorlar. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Demin ki ibare burada yine geldi. Yerlerin ve göklerin mülkü ve arasındakilerin mülkü, hakimiyeti, her şeyi Allahu Teala'ya aittir ve ileyhil masir. Ve ona dönülecektir. Dönüşte onadır buyuruyor. Evet, yine devam ediyor. Ya ehlel kitap. Dedik ya muhterem izleyenlerim, ehli kitap. Bizim için önemlidir. Niye önemli? Yani görüyorsunuz iç içe yaşıyoruz. Yani İslam dünyası ile hele hele Türkiye ile yani Avrupa, Hristiyanlar, şunlar bunlar nedir? Hep iç içedir. Yani sadece Avrupa'daki Müslümanlar bir tarafa, yani her yönüyle ticaretti, turizmdi, savaştı, bilmem neydi, hep iç içe. Ve 2,5 milyar bir dünya ve o dünyaya biz bir şey dememiz lazım. Allahu Teala bir şey demesi lazım. Özellikle son Resulüyle diyeceklerini diyor. Onlara bir fırsat veriyor. Ya ehlel kitabi kad ca'ekum rasuluna. Aynı ayeti kerime bir daha geliyor. Dikkat edin. Benzer bir ayet. Hani demin gelmiş diye ey ehli kitap size Resulümüz geldi diye bir daha söylüyor. Ama bir şeyler ilave ediyor bunda. Ya ehlel kitabi kad ca'ekum rasuluna yubeyyinu lekum ala fetratin miner rusulü. Ey ehli kitap size Resulümüz geldi. Ne zaman? Ala fetratin miner rusulü. Rasullerin bir boşluğunun fetret döneminin geçtiğinden sonra, bir fetret döneminden sonra, aradaki bir boşluktan sonra. Demek ki Hazreti İsa Aleyhisselam ile özellikle Hazreti Peygamber arası olduğu açık burada. Alimlerimiz de zaten öyle söylüyor. İsa Aleyhisselam'dan sonra aşağı yukarı nedir? 500 yıl. 500 yıldan daha fazla nedir? Allah'ın Resulü, arada Resul gelmemiş. Arada özellikle kitabı olan, yani böyle büyük bir Resul gelmemiş. Belki bilmediğimiz kıyıda köşede mesela bazen Halid bin Sinan gibi bazı isimlerden bahsediliyor Arap Yarımadası'nda ama böyle güçlü, sesi çok çıkan, ashabı, ümmeti veya inananı çok olan birisi de değil. Zaten kitap şeyde de yazmıyor, Kur'an-ı Kerim'de de. Yani buradan anlıyoruz ki Hazreti İsa Aleyhisselam ile Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın adına arasına ne diyor Allahu Teala? Fetret dönemi. Fetret dönemi. İşte böyle bir dönemde Allah size bir Resul gönderdi. Kad ca'akum rasuluna. Bizim Resulümüz geldi size. En tekulu ma ca'ena min beşirin ve la nezir. Bize ta ondan sonra bir daha uyarıcı ve müjdeci biri gelmedi demeyesiniz. Bize bir uyarıcı, bize bir müjdeci yani Resul gelmedi demeyesiniz. İşte geldi diyor. İşte size Resulümüz geldi. Fekad ca'ekum beşirun ve nezir. Andolsun ki size beşir ve nezir olan o Resulümüz geldi. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Allah her şeye kadirdir. Allah Resul göndermeye kadir olduğu gibi Allahu Teala neye kadirdir? Risaleti, peygamberliği İsrail oğullarından alıp başka bir yere vermeye, başka bir topluluğa vermeye, başka bir ülkeye vermeye, İshak oğullarından alıp İsmail oğullarına vermeye nedir? Kadirdir. Gücü yeter. Her şeye gücü yeter. Buna da gücü yeter. Bu ayet-i kerimeleri biraz da böyle okumak lazım. Niye? Kabullenemiyorlar. Olacak şey değil. Yani haşa nikah zannediyorlar. Yani nikahladı zannediyor. Allah-u Teala sanki risaleti, peygamberliği bunlara ebedi olarak nikahladı. Bir daha başkaları olamaz. Bunların soyundan başka kimse peygamber olamaz. Zaten Yahudileri yakan bu. Yahudileri kaydıran, ayaklarını saptıran bu düşünce. Ve onları düşmanlığa itmiştir, hasede itmiştir, fesada itmiştir, fitneye itmiştir. Bu düşünce. Onun için bunu biliniz. Allah öyle bir Allah'tır. Bütün peygamberleri sizin soyunuzdan göndermek mecburiyetinde değildir. O risaleti nereye, kime vereceğini herkesten daha iyi bilir. Allahu yec'alu haysü risalete. Yani nereye verecek? Kime verecek? Onu bilir, onu tayin eder. Ve bu arada birileri istedikleri kadar bağırsınlar, çağırsınlar, nereye gitti, olur mu falan. Ne derse desinler Allahu Teala bunu bilir ve muhterem izleyenlerim bunu uygular. Kim ne derse desin, velev kerihel müşrikun, velev kerihel kafirun, varsın kafirler istemesinler, varsın kafirler, mücrimler istemesinler. Allah ne yapacaktır? Nurunu tamamlayacaktır. Nurunu bir başka yerden alıp bir başka yere getirecektir ve orada onu tamamlayacaktır. Allahu Teala'nın buna gücü yeter. Ve bir de sadece bir peygamber göndermede değil muhterem izleyenlerim.
Yani burada hani Kulillahümme malikel mülk. De ki ey Allah'ım, ey Allah'ım, kulillahümme malikel mülk. Ey mülkün yegane sahibi olan Allah. Sen var ya mülkü dilediğinden alın, dilediğine verin. Sadece peygamberlikte, işin içinde peygamberlik de var. O peygamberliğin bir de getirisi vardır. O peygamberlikle beraber bir medeniyet, bir devlet. Yani bu çok önemli. İmparatorluklar. Yani birdenbire düşünebiliyor musunuz? Birdenbire yani Hazreti İsmail'in soyundan Kabe'den, Mekke'den bir peygamber çıkarıyor ve sadece peygamberliği alma değil, artık devlet onlara geçiyor. Güç onlara geçiyor. Medeniyet bu tarafa geçiyor artık. Artık Abbasilerdi, Emevilerdi, Selçuklulardı, Osmanlılardı, bilmem yani Hindistan'da, Pakistan'da, dünyanın dört bir tarafında ne vardı? Artık Allah'ın dini sadece din olarak değil, devlet olarak, medeniyet olarak dünyanın diğer taraflarını kapladığı gibi dönüp onları da içine alıyor. Yani önemli olan nedir? Allahu Teala'nın gönderdiği bu hakimiyet sadece başka yerleri diyor değil, o itiraz edenleri de özellikle Hristiyan dünyasında ne yapıyor? Kucaklayıp içine alıyor. Epeyce düşünün yani. Düşününüz, bunu arada dile getiriyoruz. İslam dini ne yapmıştır? Yani Hristiyan aleminin önemli bir bölümünü içine almıştır ve Allah'ın izniyle almaya da devam edecektir. İnşallah bu surenin sonlarında bu konulara biraz daha temas edeceğiz. Şimdilik Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem kardeşlerim.